Merhabalar sevgili izleyiciler. Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Başak. Kendisi rehberlik ve psikolojik danışman.
Merhabalar.
Başak'cığım, bugünkü konumuz ne olsun?
Fark etmez, ben sana uyarım.
Bana uyarsın. Akşam nereye gidelim? Ne yiyelim?
Fark etmez, senin fikrin varsa ben ona da uyarım.
Ben yarın denize gireceğim. Gelmek ister misin?
Fark etmez, olabilir.
Evet. Gördüğünüz üzere fark etmezlerden yola çıkarak onay bağımlılığı. Bugünkü konumuz onay bağımlısı. Evet, onay bağımlısı ne demektir Başak'cığım? Onun bir tanımını alalım.
Onay bağımlılığı kişinin kendi başına karar vermesinde zorluk yaşaması ve başkalarının takdirine ihtiyaç duyulması durumunda açığa çıkan ve bunu günlük yaşamında rutine bindirmiş kişilere diyoruz biz.
Evet, altında ne yatar onay bağımlısı olan bir kişi? Neden onay bağımlısı olur?
Sevilme ihtiyacı, takdir görme ihtiyacı gibi nedenleri olabilir. Tabii bu kişiden kişiye değişiklik gösterir ama temelinde takdir görme, sevgi açlığı, onaylanma ihtiyacı olan kişilerde açığa çıkar ve bu çocukluk dönemlerinde de kendini belli etmeye başlar.
İşin ilginç yanı da onay bağımlısı olan kişiler bunun farkında değiller. Değil mi Başak'cığım?
Evet, evet,
Sanki normal rutin hayatlarıymış gibi yaşıyorlar ve sürekli etraflarında birileri olsun.
evet.
Bir kahve içerken bile sorarsın, sade mi içmek istersin, şekerli mi, fark etmez.
Ben ikisine de uyarım gibi cevaplar alıyoruz.
Senin verdiğin cevap.
Aslında günlük hayatımızda bu tarz insanlarla çokça karşılaşıyoruz.
Evet.
Kendi fikir ve görüşlerini ifade etmekte zorlanan, genellikle bu yakın çevreler yapıyor bunu. Çünkü her zaman gördüğü insanların da arasının bozulacağını düşünüyor kendi fikirlerini söylediğinde. Yanlış anlaşılacağını düşünüyor ve fikirlerini söylemekten geri çekiyor kendisini.
Geri çekiliyor. Mesela en çok gördüğümüz örnekler alışveriş, değil mi?
Evet, evet.
Bir mağazada hatun giymiş kıyafetini, beni mesela hiç tanımıyor. Geliyor, nasıl olmuş, güzel mi, yakışmış mı, bunu alayım mı?
Bunu alayım mı? Evet.
Al diyorsun, hala alayım mı? Yani insanın saçını başını yolası geliyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, bu gibi durumlarda kişinin fark etmesini sağlamak için ne yapmamız gerekiyor?
Kişinin fark etmesini sağlamak için
Herhalde ilk önce en yakındaki insanların bunu ona göstermesi gerekiyor, değil mi?
evet.
Yani bu senin aslında normalin olmuş ama bu sana zarar veriyor. Çünkü görmüyor kişi, onay bağımlısı olduğunu kabul etmiyor.
Evet. Hı hı.
Kabul etmeyince de ne yapıyor? Her şeye karşı direnç gösteriyor. Çünkü zaten bir sevgi eksikliği var, bir özgüven eksikliği var. Kendini ortaya koyamama hali var.
Zaten bunun sonucunda doğan birçok olumsuz şeyler oluyor kişinin hayatında. Yani Hayatını şöyle bir dönüp baktığında yolunda gitmeyen şeyler, bu meslek seçimine kadar, ne bileyim hayatına alacağı kişinin seçimine kadar gidiyor.
Hı hı.
Bunlar da çok fazla olumsuzluk yaşadıkça kişi bir dönüp kendine bakmalı. Hani ben nerede yanlış yapıyorum?
Ya da karşındaki kişi niye böyle tepki veriyor?
Niye? Evet. Etrafında değer verdiği insanların ona sunduğu örnekleri dikkate alarak ve biraz da kendisine dönüp baktığında bir şeylerin yoluna gitmediğini fark edecek ve belki de o yıllardır alışkanlık haline getirdiği onay bağımlılığı konusunu fark edip kendisinde bir dönüp bakacak.
Hı hı. Evet.
Ben bunun için ne yapabilirim? Farkında olmak
Hı. Farkında olmak.
birinci adım olmalı.
Evet. Farkında olup kabul etmek.
Evet.
Durumunu kabul etmek.
Kişi önce farkında olmalı.
Evet.
Daha sonra farkında olduktan sonra da bu durumu kabul edip ben bu konuyla alakalı ne yapabilirim?
Ne yapabilirim? Bunu fikir almayla karıştırmamak lazım, değil mi?
Evet.
Hepimiz birbirimizden fikir alıyoruz. Yani seninle alışverişe gidiyoruz. Ben bir şey beğenmişimdir ama o benim fikrimdir.
Hı hı.
Yine de bir orada senin fikrini almak isterim. Çünkü niye? Benim görmediğim yerden bir bozukluğu vardır kıyafetin. Başak onu görür ve söyler ama sonuçta nihai kararı verecek olan kişi benim. Bunu onay bağımlılığıyla karıştırmamak gerekiyor.
Evet.
Fikir almayı.
Çünkü hepimiz bunu günlük hayat içinde yapıyoruz yani birbirimize karşı.
Evet.
Sevdiğimiz insanlardan illa böyle bir küçük de olsa o konuyla alakalı fikir almak amacıyla aslında yapmalıyız.
Fikir almak amacıyla, evet.
Hani onay almak amaçlı değil de fikir almak ve aldığımız fikir doğrultusunda da o işi yaparken motivasyon arttırıcı bir alan yaratıyoruz aslında kendimize.
Onay bağımlılığının ilerleyen süreci kişilerde takıntı boyutuna geliyor.
Anksiyete bozukluğu, evet.
Evet.
Takıntı.
Nasıl takıntı oluyor? Mesela buna bir örnek anlatabilir misin? Mesela Kıbrıs'taki arkadaşından bahsetmiştin bana.
Hı hı.
Takıntı boyutuna getirmiş. Onu bir örnekleyelim istersen izleyicilerimize.
Tabii ki. O arkadaşımda şöyle bir şey vardı. Kendi vücuduyla barışık değildi.
Hı hı.
Aslında baktığınızda vücudunda herhangi bir problem yok. Ama kişi kendi vücuduyla barışık değildi. Ve sürekli bir yere gittiğimizde bir şey giydiğinde işte olmuş mu? Olmuş dediğinde hayır olmadı. Bence burası çok kalın. İşte bu üstüme yakışmadı gibi. Ne söylerseniz söyleyin kişi tatmin olmuyor.
Hı hı.
Çünkü ona o kadar alışmış ki kendini öyle görmeye. Etrafındaki insanlar ne söylerse söylesin ona bir türlü inanmıyor.
Evet.
Ve bu tarz insanlar genelde bağımsız bir şey yapamazlar. Yani bir kişiye bağımlı hale gelir.
Hı.
İlla yanında birisi olacak.
Yanında birisi olacak, evet.
İşte deniz kenarına gideyim, tek başıma kitap okuyayım, hayır. Ya da ne bileyim tek başıma alışverişe gideyim, hayır. İlla böyle yanında bir insan olacak.
Bahaneleri ne olur genelde bunu söylediğin zaman?
Tek başına bir şey yapmaktan hoşlanmıyorum.
Hoşlanmıyorum, evet. Tek başıma zevk vermiyor.
Sevmiyorum. Evet gibi.
<laughs>
Ve bir şey yapacaklarında, herhangi bir adım atacaklarında da devamını getirmezler. Yani illa birileri onu dürtükleyecek.
Evet.
Hadi yaparsın.
Çok yorucu bir durum değil mi ya Başak?
Çok.
Yani
Kişinin kendine yaptığı çok büyük bir haksızlık bence.
hem kişiyi yoruyor hem çevresindekileri yoruyor.
Çevresini. Evet.
Bu takıntı boyutuna geldiği zaman tabii kişinin normali haline geliyor. En ufak bir de bir şey aldığı zaman sürekli değiştirme ihtiyacı da.
Evet, böyle insanlar da var.
Yani benim de çevremde çok var.
Benim de.
Ya abicim pazara gidiyor, domatesi bile değiştiriyor.
Evet.
Yani çok basit bir şey.
Benim de öyle bir aile dostumuz vardı tanıdığım. Ya bir çift çorap mesela yani. Hani ben hayatta gidip değiştirmem.
Evet.
Ama onu bile gidip defalarca değiştiriyor.
Çöpe atarım yine değiştirmem diyorsun.
Ya onu o anda beğenerek aldın. Onu başkası sana aldırmadı. Sen beğenerek aldın. Muhtemelen onu tek başına gittiğinde şey yapmıştır, almıştır.
Almıştır. Onay alamadığı için lanet olsun.
Aynen. Bir türlü karar veremiyor yani.
Veremiyor. Ya, hayatımın en kötü kararını verdim de aldım.
Hani illa biri ona...
Dünya batıyor zannedersin. Aslında alınan ortada bir çorap sadece. Karar verilmeden alınmış bir çorap.
Evet. Evet. O bile ne kadar yorucu bak.
Ya.
Bir çorap diye bahsediyoruz ama kişinin hayatını ne kadar yoruyor.
Peki bu kişiler hangi aşamada fark etme, kabul etme durumuna gelir? Çünkü kabul etmezse ve durumunun farkında olmazsa aldığı destek de hiçbir işe yaramaz. Zaten desteği de kabul etmeyecek.
Evet. Çünkü kendisinde bir kusur görmeyecek.
Evet. Peki bunun çözümü nedir Başak'cığım? Yani onay bağımlısı olduğunu fark eden bir kişi nasıl bulunduğu durumdan çıkabilir?
Öncelikle bu konuyla alakalı yalnız başına bir şeyler yapmaktan hoşlanan bir bireyse bu konularla alakalı kitaplar okuyabilir.
Hı hı.
Eğer yok sosyal bir insansa böyle değişik arkadaş gruplarına katılabilir. Hep alışkın olduğu çevre değil de farklı insanlarla bir araya gelebilir.
Evet. Hı, farklı çevrelere.
Çünkü bazen çevremizdeki insanlar da artık alışılmış hale geliriz ve o insanlar da bizim farklı olduğumuz durumu fark edemeyebilirler.
Evet. Bu çok önemli.
Göremeyebilirler. O yüzden yeni insanlarla tanışmak, yeni gruplara katılmak kişinin kendini fark etmesinde büyük etmen.
Göremeyebilirler, evet. Etmen değil mi?
Evet.
Zaten ondan sonra ne oluyor? Bakış açısı genişleyince kendi durumunun farkına varıyor ve belki destek alma noktasına kendisi gelebiliyor.
Genişliyor. Evet.
Ya da çevresindeki insanların destek alma konusunda yapmış olduğu uyarılara daha çok kulak veriyor.
Evet.
Acaba mı diyor. O yüzden bulunduğumuz çevre çok önemli.
Evet. Evet.
Değil mi?
Bir de bu konuyla alakalı eminim ki karşımıza çok güzel fırsatlar da çıkacaktır.
Hı hı.
Hani siz bir şey yapmak istediğinizde zaten önünüze çıkacak fırsatlar olacak ve onları hani görmemezlikten gelmeyin. Hani o fırsatlara küçük de olsa dahil olmaya çalışın ve zaten attığınız küçük bir adım doğrultusunda onun devamı gelecektir. Yani o şeyi kırmak lazım.
Evet.
Fark edip ve kabule geçtikten sonra o kırılma noktası yaşandıktan sonra kişi kendini değiştirmeye ve dönüştürmeye başlayacaktır. Motivasyonu yükselecektir. Başkalarının onun sevilmesine ihtiyacı olmadığını kişinin önce kendisini sevmesi gerektiğinin farkına varacaktır ve hayatı daha da kolaylaşacaktır o insanın.
İhtiyacı olmadı. Evet. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Çevrenizde eğer onay bağımlısı insanlar var ise onlar ne yapıyorlar? Geliyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Kendi çöpünü boşaltıyor deriz biz halk arasında buna.
Evet. Evet.
Ondan sonra oh rahatladı. Sen onun derdiyle baş başa kal. Böyle durumlarda ne yapsınlar?
Böyle yapanlar var.
Böyle çevrelerinde varsa insanlar ne yapsınlar?
Evet. Böyle yapanlar var. Bir de sen böyle anlatınca aklıma şey geldi. Atıyorum toplum yargılarına göre yanlış bir şey yaptınız.
Hı.
Yani bak yine toplum şeyine göre, kendinize göre değil.
Evet.
İlk defa bir kendiniz için bir şey yaptınız.
Hı hı.
Ama bu insanlar tarafından yanlış bir şeymiş gibi algılanıyor. Onu birisine anlatıp onaylanma ihtiyacı hissediyorsunuz.
Hı.
O anda karşıdaki insan hani dinlemiş, şey yapmış, anlamış değil. Sadece o anda ya evet doğru yapmışsın.
Ona ihtiyacı var değil mi?
Evet, onu duymaya ihtiyacı var.
Peki o istediğini vermek gerekli mi o kişiye?
Hayır.
Evet.
Yani orada tamamen kendi duygularınızı bir tarafa bırakıp empati dediğimiz olayı gerçekleştirip o insana o konuda aydınlatmanız gerekir.
Hı hı. Evet.
Ama kendi duygularınızı hiçbir şekilde karıştırmamalısınız bu olaya.
Evet.
Yani objektif dediğimiz olay var ya, objektif bir şekilde yaklaşıp o onay bağımlısı insana o zevki ve hazzı yaşatmamalıyız.
Evet. Onun rutini olmadığını, aslında normal olmadığını, onun çemberinin dışında kalarak yavaş yavaş hissettirmekle başlayabiliriz.
Evet. Evet.
O zaman küçük çocuklara da geldiğimiz zaman programımızı kapatırken ebeveynlerin çocuklarına onay bağımlısı olmaması için ne gibi önerilerde bulunabilirsin?
Hı hı. Çocuklarını sevsinler ve sevgilerini koşulsuz ve şartsız göstersinler. Yani şunu yaparsan şunu şöyle yaparım gibi klasik cümleler değil de çocuk bir şey yapmak istediğinde ve adım atmak istediğinde onu o şeye götürecek motive edici konuşmalar ve davranışlarda bulunmalı. Yani çocuk bir adım atmaktan korkmamalı. Yani ben bunu yaparsam annem babam beni sevecek duygu ve düşüncesine girmemeli. Çünkü bu böyle zincirin halkası gibi devam eden bir şey. Büyüdüğünde de başkaları tarafından sevilmek için bu davranışları sürdürmeye devam edecek.
Evet.
O yüzden koşulsuz sevgi ve yaptığı ne olursa olsun takdir.
Evet.
Yani çocuklar için bu çok önemli. Biz büyükler için de çok önemli ama o küçüklükten beslemeye başlayacağımız bir şey ya hani o.
Evet.
Eğer nasıl başlarsak öyle gider. Sonradan hani bozup da sonradan düzeltmeye çalışmayalım.
Hı.
Ya önemli olan burada aslında çocuk yanlış bir şey yapmış olabilir. Ama yapmış olduğu o yanlış hareket o çocuğun kötü bir karakter olduğunu göstermez.
Anlamına gelmez, evet.
Davranışının yanlış olduğu çocuğa anlatılmalı ki çocuk sadece davranışından dolayı eleştirildiğini ya da yanlış olduğunu düşünsün.
Evet. O ayrımı fark etmeli.
Fark etmek gerekiyor.
Fark etmeli, evet.
Evet, onay bağımlılığını elimizden geldiğince basite indirgeyip kısaca anlatmaya çalıştık. Aslında çok geniş bir konu.
Çok. Örnek de çok fazla.
Örnek de çok fazla. Sizlerin yaşamış olduğu örnekler varsa lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın.
Paylaşın, aynen.
Sorularınız varsa da Başak Hocam bu sorulara cevap verecektir kendisi.
Seve seve.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olup videolarımızı gruplarınızda paylaşırsanız sizlerle daha güzel programlarda birlikte olacağız.
Çok seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.